Merhaba sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. 6-12 Ekim haftasına özel yıldızların rehberliğiyle karşınızdayım. Bakalım bu hafta gökyüzü size neler fısıldıyor? Hazırsanız kahvenizi, çayınızı alın ve bu astrolojik yolculuğa birlikte çıkalım. Bu haftanın genel teması sizin için içsel bir denge ve duygusal bir yeniden yapılanma süreci olacak. Haftaya başlarken özellikle pazartesi ve salı günleri ayın da etkisiyle kendinizi biraz daha içe dönük ve düşünceli hissedebilirsiniz. Geçmişte kalan bazı konular, çözülmemiş meseleler zihninizde yeniden canlanabilir. Sakın endişelenmeyin. Bu aslında bir temizlik fırsatı. Artık size hizmet etmeyen düşünceleri, sizi yoran anıları nazikçe serbest bırakma zamanı. Bu süreçte meditasyon yapmak, günlük tutmak veya sadece sessiz bir köşede kendinizle baş başa kalmak ruhunuza çok iyi gelecektir. Kendinize bu alanı tanıyın, buna ihtiyacınız var. Haftanın ortasına geldiğimizde çarşamba ve perşembe günleri enerjiniz yükselmeye başlıyor. İletişim gezegeni Merkür'ün konumu sosyal çevrenizle ve yakın arkadaşlarınızla olan bağlarınızı güçlendiriyor. Uzun zamandır görmediğiniz dostlarınızla bir araya gelmek, keyifli sohbetler etmek için harika bir zaman. Belki de bir telefonla hal hatır sormak bile gününüzü aydınlatabilir. Bu dönemde fikirleriniz daha net olacak ve kendinizi ifade etmekte hiç zorlanmayacaksınız. Eğer aklınızda bir proje veya paylaşmak istediğiniz bir düşünce varsa, tam sırası. Çevrenizden alacağınız destek sizi şaşırtabilir. Gelelim kariyer ve iş hayatına. Bu alanda özellikle Perşembe gününden itibaren güzel bir hareketlilik başlıyor. Belki yeni bir sorumluluk alabilir, bir projenin liderliğini üstlenebilir veya uzun zamandır beklediğiniz bir onayı alabilirsiniz. Üstlerinizle veya iş arkadaşlarınızla yapacağınız görüşmeler oldukça verimli geçebilir. Yaratıcılığınızın ve sezgilerinizin ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha kanıtlama fırsatı bulacaksınız. Unutmayın, sizin en büyük gücünüz empati yeteneğiniz ve sezgisel zekanız. Bu özelliklerinizi iş hayatınıza yansıttığınızda kapıların nasıl da kolayca açıldığını göreceksiniz. Finansal konularda ise aceleci kararlar almaktan kaçının. Özellikle ani ve büyük harcamalar için pek uygun bir hafta değil. Bütçenizi gözden geçirmek ve planlı hareket etmek ilerleyen günlerde sizi daha güvende hissettirecektir. Ve tabii ki aşk ve ilişkiler. Haftanın en romantik ve duygusal günleri kesinlikle hafta sonuna denk geliyor. Cuma gününden itibaren Venüs'ün tatlı dokunuşları ilişkilerinizde sıcak ve samimi bir atmosfer yaratacak. Eğer bir ilişkiniz varsa partnerinizle aranızdaki bağ daha da derinleşebilir. Birlikte yapacağınız küçük bir kaçamak, romantik bir akşam yemeği veya sadece baş başa yapacağınız içten bir sohbet, ilişkinize taze bir soluk getirecektir. Bekar yengeçler için ise hafta sonu sürprizlere açık olun. Sosyal ortamlarda veya bir arkadaşınız aracılığıyla tanışacağınız yeni biri, kalbinizin ritmini değiştirebilir. Önemli olan kendinizi yeni olasılıklara kapatmamanız. O hassas kalbinizi koruma içgüdünüzü anlıyorum ama bazen risk almak en güzel maceraların başlangıcı olabilir. Özetle sevgili yengeçler, bu hafta kendinize şefkat göstermeniz, duygusal yüklerinizden arınmanız ve sosyal bağlarınızı güçlendirmeniz için harika bir fırsat sunuyor.
İç sesinizi dinleyin, sezgilerinize güvenin ve hayatın size sunduğu güzellikleri kucaklamaktan çekinmeyin. Unutmayın, her yeni hafta yeni bir başlangıçtır. Bu haftalık yorumlarımızın sonuna geldik. Umarım yıldızların ışığı yolunuzu aydınlatır ve harika bir hafta geçirirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın ki gelecek haftanın yorumlarını da kaçırmayın. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.